Merhaba değerli izleyicilerim. Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Sağlığınıza duacıyız canlar. Annemle bugün ben kuzenime geldim arkadaşlar. Dayımın kızımın evine. Kuzenimin kayınbabası hastaydı. Hem ona geçmiş olsun diyelim dedik. Bir de kuzenimin evine bayağı 1,5 senedirden beri gelmiyor. Oraya geldik. Şöyle atıştırmalık bir şeyler hazırlamış kuzenim arkadaşlar, ellerine sağlık. Bir saat aşağıda oturduk. Artık yukarıya çıktık. Çay koyduk değerli izleyicilerim. Çay içeceğiz. Ayşe şey verelim bana. Spatulayı verelim daha ki.
Tamam. Bir.
Ebene gönder de ebene selam versin. Annemle beraber geldik değerli izleyicilerim.
Selamun aleyküm canlarım. Ne olup ne yapıyorsunuz?
Bunun içinde miymiş?
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Gelin buyurun çay içelim beraber. Yiyelim, içelim, oturalım, konuşalım, danışalım.
Ayşe şeyleri nereye koyayım ben bu tabakları? Şuraya mı koyayım, nereye koyayım?
Kardeşimin kızına geldim bugün canlarım.
Ver, tamam.
Evde utandım, kız telefon açmış, anne gezmeye gidelim diye.
Ben telefon açtım arkadaşlar anneme.
Bugün oraya gelelim dedik, buraya geldik. Oturuyor, konuşuyor işte.
Getirmedi mi? Şöyle çekele şunu. Kuzenim de şöyle kedi dili pastası yapmış değerli canlar. Gerçekten de ilk deneyimiymiş. Senden diyor gördüm diyor. Metin biraz ileri, ileri git.
Kuzenim güzel yapar hamarat.
Senden diyor gördüm de diyor. Şeyde diyor, YouTube'da diyor. Öyle yaptım diyor. Ayşe ilk deneyimin şey olmak üzere gerçekten şahane olmuş.
Aynen, afiyet olsun.
Her şey yemek içmek değil arkadaşlar. Yarım elma, gönül alma gerçekten.
Güzel olmuş mu? Ayşe.
Ayşe'nin de benim gibi hiç eli aza gitmez. Bir tepsi değil iki tepsi yapmış. Ne Ayşe o?
DD orada. Şimdi Melisa şey yapmış ya, nasıl güzel.
Ha.
Bana.
<laughs> İyi. Yeter mi bu tabak?
Melisa marifetli.
Vallahi hepimize koyalım.
Dört parmağında dört marifet var kızımın.
Aynen. Arkadaşlar biz masamızı şöyle hazırlayalım değerli canlarım. Ondan sonra görüşürüz.
Evime gelir benim kızım sil.
Arkadaşlar biz sinimizi soframızı şöyle hazırladık canlarım. Vallahi kuzen canım döktürmüş. Ellerine sağlık.
O benim annemin adı da ağzımın da Ayşem, Kınalı Ayşem.
Aynen benim ebemin ismi. Şöyle telefonu sabitleyeyim arkadaşlar da şuraya çayımızı falan katalım. Gel anne. Hadi gelin çocuklar. Hadi gel.
Yok muydu?
İyi, sağ ol.
Senin bu oğlun var ya benim nasıl hoşuma gidiyor.
Küçük oğlum benim.
Gözlerine bak hele. Maşallah aynı şey gibi.
Hangisi kız?
Şu yanındaki. Sen niye oturmuyorsun ya Ayhan Paşam? Hadi otur. Gel. O elindeki ipliği ne bir bırak.
Gel, gel Ayhan Azat gel.
Bırak bırak. Hadi paşam gel.
Oğlumun asker arkadaşı gel. Askerliğe beraber gideceğiz gel.
Kimine?
Harun'a. Bunlar aynı sene giderler askere.
Niye gideceğim?
Harun'un aynı gideceğiniz askere.
Yemez.
Aynen öyle işte.
Aynen öyle. Herkes nasibini kısmetini yer.
Herkes nasibindekini yaşarmış.
Ayhan Azat gel buraya. Gel bakayım bir.
Ya başa başla.
Ayhan Azat'ın bardağına bak.
Salataya hiç mi tuz atmadınız?
Attım. Az mı olmuş?
Çok attım.
Tuz vereyim mi hala?
Sofrada atalım diye atmadık.
Ben getireyim dur. Ayşe şu tatlın var mı?
Bugün güneşi görünce gezmeye çıktık arkadaşlar. Bugün hava var ya bizim köyde bir iyi.
Bana biraz git.
Aynen.
Ayhan Azat, sen benim yanıma niye geliyorsun, beni darlandırıyorsun?
Son aya girdik.
Ben gitmiyorum.
Biraz gidin Melisa.
Çay.
Al kız.
Gel şuraya gel de ben sana yedireyim gel. Heh.
Medine tuz nerede annem?
Ayşe şu turşun şahane olmuş.
Afiyet olsun.
Oradaydı kabında.
Her gelen öyle diyor.
Hı?
Her gelen öyle diyor. Çok güzel olmuş diyor.
He. Bu turşular var ya hiç nazar götürmüyor.
Aynen.
Hangisi? Ayşe sütü çıkarttın mı sen dolaptan?
Hı.
Derin dondurucudan.
He, çıkarttım.
Bir çocuklar da yesin. Yiyin oğlum şunlardan yiyin.
Kuzenime akşam telefon açtım arkadaşlar. İniye var. Ayşe bana süt ayırır, <laughs> sütçüye vermedi. O da sağ olsun sütü ayırmış. <laughs>
Sabahtan ayırdım. Süt çevirdik mi akşama sağmak zorundayız.
İkisi de mi sağlıyor?
Hı hı. İkisi de sağlıyor.
İyi. Eve gidince pişireyim bir.
Pişir bir de halama vereceğim. Halam öyle aklımda.
Halan hakkını ödeyemezsiniz.
Aynen emektar halam. Ben her zaman diyorum valla.
Ya.
Vallahi annemin hakkını hiçbiri ödeyemez.
Aynen.
<laughs>
Halam valla.
Kendi evimi gördüm da sizin eve varırdım.
Annem bizi bırakır size gelirdi. Sabaha kadar bakardım annem yok.
Valla.
Nereye gitmiş ki bir
He. Allah razı olsun var ya, Allah'ım ne muradın varsa versin.
Bu cücükleri diye bunlar ne çekti bunlar?
Senin hakkın gerçek ödeyemedik hala valla. Ekmeğimiz olsun, bazlamamız olsun. Her işimize valla koştun, Allah razı olsun.
Songül yengem de izliyor bizi.
Annem mi?
Songül yenge bak kızın evinde salata yiyor.
Tamam tamam.
<laughs>
Patates salatası tatlı. Buyurun arkadaşlar siz de gelin. Hep beraber yiyelim, içelim.
Tuncay'ım niye beni aramıyorsun lan?
Ne?
Kendini özlettin iyice.
Sen ne yiyeceksin de bakayım ben. Hı? Ne yiyeceksin?
Bir haftadır göremiyorum oğlum seni.
Biraz sonra bir arayayım. Bir hele Ayhan Azat şu ipliği. Bana bir ver. Bırak oğlum.
Melisa bunu nasıl yapmışsın sen? Aynı şeye dönmüşsün.
Ne diyor almış.
Çingene. <laughs>
Gülsüm'üm sen ne örüp ne yapıyorsun? İyi misin?
İyi kızım broş, broş mu ne diyorlar ona? İyi bir şey diyorlar ya adına.
Onu hediye verdi. Şeyi meyve suyu aldık ya.
Ha, iyi.
Üstüne.
Tamam, hepsini alma.
Almıyorum. Al, hala şu çay senin.
Gelin buyurun çay içelim sevgili seyircilerim. Yurt içi, yurt dışı hepinize selamlar olsun.
Annemle bayağıdır böyle görüşmüyorduk arkadaşlar. Bir iki haftadır. İyi oğlum. Eski mahalleye dün gittim. Bir bayağıdırdan belli gitmiyordum.
Dün mü gittin Ayşe? Dün orada mıydın?
Yok kız, soğan götürdüm yukarıya.
Ha, soğan mı?
He. Benim soğan aşağıydı ya.
He.
Oraya döktüydüm yazdan.
Yemeklere kullanmıyor.
Buralar yaz havası, bu millet tüm gezmeye çıktı.
Esra kar niye yağmadı?
Canlarım.
Aralık ayında da hava çok güzel.
Yağar inşallah.
Yılbaşında yağar herhalde.
Ayşe şunu Ayhan Azat'a yaptım.
O içmez ki çay.
İçsin çocuk bir bardak ne olacak?
Bunlar çay içmez ki.
Al şunu da Faruk'a yaptım.
Arkadaşlar biz karnımızı doyuralım canlarım da ondan sonra görüşürüz.
İncesini yiyelim.
Melisa getir kamerayı.
Kamera.
Bu arada hakkınızı helal edin arkadaşlar. Gözün yiyin.
Ayşe'ye abone olun arkadaşlar. Destek verin.
Bunu koydum.
Ayşe'ye abone olun.
Bak hele ne diyor? Karıştırma. <laughs>
Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar.
Şu yana geçmedi. Tekrardan merhaba değerli izleyicilerim. Arkadaşlar ben eve geldim canlar. Hemen bir sobamın kovasını değiştirdim arkadaşlar. Giderken sobamın üstlerine yaprakla kuru dolma koymuştum. Üstünde pişti. O da pişmiş. Çocuklara çıktıysa birazdan onu hazırladım. Benim canım hiçbir şey istemiyor. Ben böyle hastaların falan yanına gittim mi arkadaşlar acayip etkileniyorum. Niye bilmiyorum valla. Çok üzülüyorum arkadaşlar. O üzüntünün şişini 2-3 gün atamıyorum üzerimden. Yani ertesi gün kalkamıyorum, moralim bozuk oluyor, canım sıkkın oluyor. O yüzden ben fazla şey yoklamaya gitmem canlar, hasta yoklamaya gitmem. Çünkü hastaların yanına gittim mi gerçekten ben de çok kendimi bir hoş hissediyorum. Niye derseniz çünkü o günleri ben de gördüm, yaşadım. Gerçekten bundan 10 sene önce arkadaşlar ben de çok çektim. Yani Allah'ım hiçbir zaman dermansız dert vermesin hiç kimseye. Ben çok iyi anlarım, bilirim. Çünkü gördüğüm, geçirdiğim o günleri.
Mesela hastanede nasıl günler geçirdim, o zorlukları nasıl aştık, parasız, pulsuz, dışarıda çatı, ayaz, kar. İnanın arkadaşlar ben bunu böyle şimdi dinleyenlere şiir gibi gelir de, şiir, mani gibi gelir de bu bir gerçek. Bundan 10 sene öncesine kadar ben de pek iyi değildim yani. O zaman hastaydım. Bazı izleyicilerim bilir. Zaten kendimi tanıtma videomda da ben orada anlatmıştım hastalığımı, nasıl hastalık geçirdiğimi. Zaten bazı izleyicilerim de sorur, Ayşegül nasıl hastaladın, niye hastaladın diye. Ben bu konu üzerinde hiç durmak istemem çünkü çok üzülürüm. Yani depresyon gibi bir şey ya. Psikolojim falan önceden çok bozuldu arkadaşlar benim. Çok depresyon hapı falan yuttum da Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun atlattım. Beni çoluğuma çocuğuma bağışladı Allah. Kurban olduğum Allah'ım hiç kimseye dermansız dert vermesin.
Anne.
Şöyle benim kuzenim süt koydu arkadaşlar. O da her tarafa şitti. Buzlu görüyorsunuz değerli izleyicilerim. Akşamdan tembih ettiydim. Ayşe bana süt ayırdı. O da sağ olsun ayırmış. Sabahleyin unutursam sütçüye ne verirsem diye akşamdan ayırmış, dolaba koymuş. Benim kuzenim de çok iyi birisi arkadaşlar. Biz onunla aynı büyüdük. Ne bileyim ben.
Anne.
Ey oğlum. Ey.
Kek yapayım.
Hayır paşam, kek var. Biz onunla aynı büyüdük sayılır arkadaşlar. Onların evinde onlar daha 4-5 yaşındaydı. Biri 5 yaşındaydı. Biri 6 yaşındaydı. Biz de o zamanlar böyle değildik tabii. Pek küçüğüdük. Dayım eşinden ayrıldıydı. Annem onların evine giderdi. Kuzenimin evine. Evlerinin işini görürdü. Bağısını bahçesini ekerdi. Yemeklerini falan pişirirdi. Oradan hiç gelmezdik biz. Aynı bacı kardeş gibi büyüdük onlarla. O yüzden biraz eskileri konuştuk orada. Gerçekten insan çok duygusallaşıyor.
Anne.
O ne?
Bak problemimde ne çıktı? İneklerinden günde 350 litre süt alan Ayşegül 98 günde toplam kaç litre süt almış olur yazıyor.
<laughs> Arkadaşlar ben sobayı yaktıydım değerli canlarım. Şunu götürelim sobamızın üzerine koyalım. Arkadaşlar görüyorsunuz canlar, sütüm yaklaşık 5 dakikadır kaynıyor. Ben bunu sobamın üzerinden alayım yoksa taşacak. Şöyle yaprağımızı da göstereyim değerli izleyicilerim. Yaprağım da pişmiş. Bu da ikinci pişici. Sobanın üzerinde ısınsın diye koyduydum. Ta sabahleyin pişirdiydim canlar. Üzerine de 2-3 tane kemik attım. Kızlar acıktılarsa hazırlayayım yesinler.
Bizim garip yine havlıyor aşağıda, ne havlayıp duruyorsa. Gerçekten şu yalan dünyada arkadaşlar kalp kırmaya ne bileyim ben hiç gerek yok. Telefon geldi arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Annem aradı. Yarın herhalde misafir mi varmış, ne varmış. Yarın büyük bir ihtimal pazartesi biliyorsunuz annemgile giderim herhalde. Bakalım be. Hiç aklımdan çıkmayan ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben ameliyattayken Volkan iki poşet eline ekmek almış. Çatıda o kadar güvercin vardı ki bir görseniz yüzlerce. Benim hiçbir şeyden haberim yok tabi. Volkan bahçeye çıkmış. Nereden aklına geldiyse artık. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Ekmekleri doğramış bahçeye. Çatıdaki güvercinler var ya birer birer hepsi inmiş gelmiş. O ekmekleri hep yemiş. Volkan diyor ki o güvercinlerden diyor imdat bekledim diyor. Yani o güvercinlerden diyor dua bekledim diyor. O zamanlar insan herkesten bir umut bekliyor. Herkesten bir şey bekliyor yani. Gerçek dost o zaman şey diyor yani belli oluyor. Düşünce belli oluyor gerçek dostlar. Bu yüzden arkadaşlar sağlığımızın hepimiz kim olursa olsun sağlığımızın kıymetini bilelim, değerini bilelim. Bazı izleyicilerim bana diyor ki Ayşegül hiç sağlığını bilmiyorum, hiç değerini bilmiyorum diyorlar. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Yani ne olursa olsun hiç sağlığımın yine değerini bilmiyorum, yine kıymetini bilmiyorum. Toprak insan alma peşinde, insan toprak alma peşinde. Öyle yani arkadaşlar. Bugün gerçekten üzerimde bir duygusallık var arkadaşlar. Hiç konuşmak ne canım istemiyor. Ben hep böyle oluyorum bilmiyorum. Medine de diyor ki yine diyor gittim psikolojini bozdum <laughs> diyor. Bana kızıyor <laughs> durduğum yerde. Ben genellikle yaşlılarla sohbet etmeyi pek severim arkadaşlar. Hiç gençlerine falan takılmam. Yaşlılarla sohbet etmeyi daha çok severim. Ne de olsa onların ne kadar yaşanmışlığı varsa bir o kadar da bilmişlikleri var biliyorsunuz değerli izleyicilerim. Bana böyle akıl, fikir vermelerini, yol göstermelerini, o şeyi çok severim ben. Neyse değerli izleyicilerim, ben sütümü mutfağa götürüyorum canlar. Kapattım altını üstünü zobanın. Onun soğumasını bekleyeyim. Evimizde yoğurt da var ya. Yine de çalayım canlar. Bizim evde yoğurt, süt çok gidiyor. O yüzden bunu da çalayım, telef olmasın. Bu arada dün yine yorumları bizim kızlar patlatmış. Hepsinin <laughs> ellerine ayaklarına sağlık. Allah razı olsun. Rabbim ne dileği varsa versin inşallah. İnanın söylemek istediğim o kadar çok şey var ki arkadaşlar. Sanki var ya nutkum durdu, dilim tutuldu gibi oldu.
Bilmiyorum ya. İçimden geleni söyledim ben. Söylemek isteyip de söylemediğim şeyler de var. İnşallah arkadaşlar yarınki videomda görüşürüz. Ben bir kendimi toparlayayım en iyisi. Çocukların falan şurubunu içireyim canlar. Yarınki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Bir de abone olmadan izleyen izleyicilerim var. Onlar da abone olurlarsa çok sevinirim. Herkese hayırlı akşamlar. Hoşça kalın, dostça kalın.
Bye bye.